Değerli hemşehrilerim, hepinize iyi günler diliyorum. Tabii Fadime Hanım'ın dediği gibi 13 yıl önce bu derneği kurmayı başardık. Çevrede birçok kurulan derneklerin kapatılmasına rağmen 13 yıldır çok şükür kapatmadan ayakta kalmasını başardık. Ama bu derneğin esas kurulmasına vesile Fadime Hanım'dır. Hani körlerle sağırlar birbirini ayırırlar demeyin de gerçekten geldi gitti o kuruluma devamlı abi kuralım, abi kuralım ve 13 yıl önce kurduk. İyi ki kurduk. Birçok yararlı hizmetler, en azından bir kısım hemşehrimizin bir araya gelmesine vesile olduk. Böyle etkinliklere kadar basamak basamak geldik. Bizden sonra da İzmir'de dernek kuruldu, Turgutlu'da kuruldu, Manisa'da kuruldu, Kula'da kuruldu, belki değişik yerlerde de kurulacak. Oradaki hemşehrilerimize de acizane bir örnek olmuş olduk, sembol olmuş olduk. Bundan dolayı mutluyum. Bu arkadaşlarımla beraber kurduk. İnşallah bundan sonra da yıllarca, daha nice 13 yıllarda birlikte yaşarız, derneğimizle beraber birlik beraberlik içerisinde oluruz. Ben laf uzatmak istemiyorum. Bu programın hazırlanmasında emeği geçen bütün görevli arkadaşlarıma, küçük büyük, bütün hemşehrilerime saygı ve şükranlarımı arz ediyorum. Bu ilk programımız elbette eksiğimiz de olacaktır. Gelen misafirlerimize de özür dilerim. İnşallah bir dahaki programlarımızda daha güzel, daha olumlu şeyleri hep birlikte göreceğiz. Başarılarının devamını diliyorum bu dernek yönetimine. Bundan önceki dönemde de acizane bizler de görev yaptık. Bütün bu derneğin başkan veya üye olarak, yönetim olarak görev alan bütün hemşehrilerime tekrar tekrar Selendililer adına, Salih'teki Selendililer adına saygı, sevgi ve şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olun, var olun. Sizlere de iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun.